Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün sizlere göstermek istediğim koleksiyonumdan Göktürklere ait bir sikkem var. Onu göstereceğim. Biliyorsunuz Göktürkler tarihte Türk adını kullanan ilk kavimdir. Göktürk İmparatorluğu. Ee, ayrıca Selçuklulara ait bir sikkem var, onu göstereceğim. Bir de Helenistik döneme ait şehir sikkem var, onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce aşağıda e, sağ alt tarafta abone ol tuşu var. Abone olursanız çok sevinirim. Daha sonra canlı yayınlar yapabilmek için abone şartı var ve dört bin saat izlenme şartı var. O yüzden bin abone ve dört bin saate ihtiyacımız var. Canlı yayında sizlere bir şeyler açıklayabilmem için, konuşabilmek için, sohbet edebilmek için. İlk önce sizlere göstermek istediğim Helenistik döneme ait bir sikke. Onu gösteriyorum. Evet, ön yüzde bir İmparator büstü sola doğru bakmakta. Kondisyonu gayet güzel. Koleksiyonumuza kayıtlı bronz bir sikke. Şuradaki yazı var ama yazı silinmiş. Şurada devam ediyormuştu. Şehir sikkesi elimizde görmüş olduğunuz sikke. Sola doğru bakan bir erkek portresi var. Arka yüzde ise Tanrıça Kibele var. Tahtında oturmuş sola doğru bakıyor. Şurası tahtı. Kenarlarında yazı varmıştı ama silinmiş yazılarımız. Ama Kibele görünmekte. Bana göre on numara bir sikke. Koleksiyonumuza kayıtlı bronz bir sikke. Şu erkek büstüne bakar mısınız? Mükemmel görünüyor. Süper bir sikke. Koleksiyonumuza kayıtlıdır. Evet. Diğer bir sikkemiz. Diğer bir sikkemiz Anadolu Selçuklulara ait bir sikke. Kütahya tarafından çıkma bir sikke arkadaşlar. Bronz bir sikke. Selçuklu sikkesinden daha sonra sizlere Göktürklere ait bir sikke anlat göstereceğim. Göktürkler sikkesinin geldiğinde başıma bir anı geldi. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Şimdi ben e, sosyal medya sayfamda işte Sevinç'ten bazı sikkelerimi paylaşıyorum. E, arkadaş gönderdiği zaman hediye olarak geldi bana. Teşekkür ediyorum o arkadaşı buradan tekrar. İşte dedim koleksiyonuma kaydettim Göktürk sikkesi falan resmini paylaştım. Bir ay sonra bir baktım. İşte elimizde çok harika nadir bir sikke var. İşte almak ister misin falan. Dedim ne sikkesi? Dedim ben bakayım bir. Merak ettim yani. Benim paylaştığım Göktürk sikkesi işte. Onu onun fotoğrafı aynı benim paylaştığım gibi fotoğrafı bana tekrar attılar.
İşte alır mısın falan. Bir arkadaştaymış bu. Bize resmi geldi işte. Göktürk sikkesi. Dedim bu sikke benim sikke. Paylaştığım işte şu tarihte paylaştım diye ekran görüntüsü attım. Benim sikke falan. Üçkağıt işi var yani siz dolandırmasınlar falan dedim. Ondan sonra işte bu kayıtlıymış, koleksiyonda kayıtlıymış falan demişler işte. Sonra bir daha ses falan çıkmadı. Yani benim sikkeyi bana tekrar satmaya kalkıyorlardı. Yani bunlara da dikkat etmek gerekiyor. İnsanın başına her şey geliyor. <laughs> Evet, size Anadolu Selçuklu sikkesini göstereyim. Ondan sonra Göktürk sikkesini göstereceğim. Anadolu Selçuklu sikkemiz ön yüzde bir tane süvari var. Atın üzerine binmiş, sağa doğru koştura koştura gidiyor. Atın ayakları öne doğru atılmış. Başı öne bakıyor. Süvarimizin yüzü bizden tarafa. Elinde bir tane mızrak ve kenarlarında yıldızlar bulunmakta. Süvarimizin gözleri belli oluyor. Atı, kuyruğu havada. Yani savaşa gidiyor büyük ihtimal. Şurası da düğümlüdür. Türkler savaşa giderken atın kuyruklarını düğümlerlerdi. Hafif topraklar bulunmakta. Bu şekil kaydettik. Arka yüzde ise arka yüzde Arapça yazı, Arapça yazı mevcut. Şöyle. Temizlemiş olsaydık yani yazılar çıkabilirdi. Ama bu şekil daha iyi. Evet, Göktürk sikkemize geçelim arkadaşlar. Göktürk sikkemizin ilk önce arka yüzünü göstermek istiyorum sizlere. Arka yüzde tamga mevcut. Tamgası bulunuyor. Şu şekilde. Güzel bronz bir sikke. altı yüzlü yıllara ait bir sikkemiz, Göktürk sikkemiz. Evet, ön yüzünü gösteriyorum arkadaşlar. Ön yüzde bir Türk Kağan'ı. Türk Kağan'ı. Harika bir kondisyonda, yüzü net olarak belli oluyor. Türk Kağan'ının. Ve sol tarafında bir yıldız var. Güzel bronz bir sikke. altı yüzlü yıllara ait koleksiyonumuza kayıtlı Göktürk sikkesi. Buradan arkadaşıma tekrar teşekkür ediyorum. Bunu benim koleksiyonuma kazandırdığı için. Gramını da bakalım arkadaşlar. Kaç grammış merak eden arkadaşlar için.
sıfır yedi gram. Bazen şaşma oluyor. Şöyle yapalım. sıfır, sıfır sekiz gram gramı var. Harika bir sikke. Evet arkadaşlar. Videolarıma abone olursanız çok memnun kalırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.